Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on altı TrendX aracımız. Yine arkadaşlar aracımızın lastik sensörü arızasıyla abimiz huzursuz oluyordu. Ve aracımıza bu özelliği, arızasını düzelteceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi lastik arıza uyarısı yanıyor ve kontrol edin diye uyarı sistemine de kontrol edelim bilgide. Burada akıllı anahtar da var. Lastik uyarısı veriyor arkadaşlar. Ben şimdi e, kontak açık yaptım. E, gitti uyarı. Aracı söndürdüm. Birazdan arkadaşlar bunu, bu sensör arızasını lastik sökmeden, sensör değiştirmeden, hangi lastik olup olmadığı hiç önemli değil. Ben bu lastiği A B S'den okutma olarak yapacağım. Sensör sadece hassasiyet arttırmak için yapılmıştır. Ee, yani birazcık indiğinde hemen uyarı versin amaçlı ama gerçek sistem zaten A B S'den yürütülüyor. A B S sisteminde bunu biz aktif edeceğiz ve birazdan da işlemden sonra tekrar bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar işlemimizi hallettik. Şu an artık aracımız uyarı, arıza uyarısı, yani sensör arıza uyarısı vermeyecek. Aracımız sürücü destekte lastik basınç uyarı sistemi de kontrol olarak hala devam ediyor. Yani sistem sorununu çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sorun vardı lastiğin sensörün bir tanesinde, bunu düzelttik. Aracımızı bu durumdan kurtardık. Artık arkadaşlar bu tekeri yaptınız, öbür teker bozulacak, pili bitecek, yok bir şey olacak. Onunla uğraşacaksınız. Ki ola ki bunu hallettiniz diye söylüyorum. Bunu hallettiniz, yine kurtulamıyorsunuz. Bununla öbürüyle öbürüyle sorun yaşar ve mide bulandırır oluyor, mide bulandırır. Burada da arkadaşlar biz artık bu soruna teşkil vermeden hepsini burada çözmüş oluyoruz. Abimize de hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Bu şekilde sorun yaşayan arkadaşlarımızı, abilerimizi yanımıza beklerimiz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.